Bugün sizlerle birlikte ben bir adet daha yumurta aldım ve bunu açacağım. Gerçekten açacağım. Açıyorum, açıyorum. Aç. Bu arada gözümü kapalıyım. Açtım. Ya! Niye dinozor çıktı? Bari süsleyelim. Destanslıymış. Bravo. En kötü şeyler de valla bana. Sadece şey güzel çıktı. Bilmiyorum onun da ismini ya. Ondan sonra bir tane de vallahi cool oldu. Ama ben seni istemiyorum. Benim güzel tatlı bir minnoş şeyim nerede? Hayvan yeri. Kara penterim. Bu köpeği de kullandım ama su aygırını hiç sevmiyorum ya. Biraz tombuluk ve çirkin gözüküyor. Ay canım. Yine böyle şeyler çıktı arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.